Arkadaşlar ay çok yaklaşmış. Arkadaşlar ay yaklaşmış dünyaya. Belki çarpma olasılığı bile var. Her gün daha yakın görünüyor. Bakın göstereyim. Siz de camdan bakın. Daha yakın gözüküyor. Bakın bakın. Yukarıda ama gösteremiyorum. Şurada. Abi çok yakın. Abi yuvarlak görünüyor resmen. Ha görünüyor bakın. Yakınlaştırayım ona. Bekle. Neyse gösteriyorum işte. Bakın. Az önce gördünüz ama gösteremiyorum. Aa, yine göründü. Bakın orada arkadaşlar her an çarpabilir. Bu son günümüzmüş herhalde. Dünyaya çarpacak. Bu da Türkiye'den niye görünüyor abi? Çok saçma ya. Niye Türkiye'den? Başka ülkelere gitse ya.